Merhaba Bayan Püskül.
Merhaba Nenocuğum.
Hazır mısın? Seninle Şanlıurfa'ya gidiyoruz.
Hadi gidelim. Uçakla mı, otobüsle mi? İstanbul'dan uçakla gidersek 1,5 saat sürüyor. Otobüsle gidersek 18 saat sürüyor. Bence uçakla gidelim. Temiz hava alırız.
Bayan Püskül.
Efendim?
Şanlıurfa ilimiz hakkında neler biliyorsun?
Peygamberler diyarı. Bilimsel olarak tespit edilen 11.500 yıllık tarihiyle dünyanın en eski kentidir. Siyah gül sadece Şanlıurfa'da yetişir. Türkiye'nin en kalabalık 8. şehridir. 1984 yılında Şanlı unvanını almıştır. Nüfusu 2 milyon 73 bin 614'tür. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alıyor. Toplam 13 ilçesi var. Trafik plakası 63, telefon alan kodu da 414. Nenocuğum.
Efendim Bayan Püskül.
Şanlıurfa'ya gidiyoruz ya.
Evet.
Denize de gider miyiz?
Gideriz Bayan Püskül.
Yaşasın! Denize gideceğiz.
Şanlıurfa turumuza başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Balıklı Göl.
Halilür Rahman Gölü. Hazreti İbrahim için ateşin serin ve selamet olduğu mekandır. Kutsal kitaplara göre milattan önce 2000 yıllarında Urfa'da yaşayan Nemrut bin Kenan'ın ilahlığını reddeden ve akıl yoluyla Rabbini bulan ilk insan Hazreti İbrahim, Nemrut ve ahalisinin tapındığı putları kırınca ateşe atılmasına karar verilmiş. Çok duygulandım ya. He. Mucize-i İbrahim bu mekanda gerçekleşmiş ve mekan gül bahçesine dönüşmüş. Yine çok duygulandım ya. Balıklı Göl'de bol bol balık var. Onları kucağıma alıp böyle öpmek istiyorum.
Göbekli Tepe.
Milattan önce 10.000, yani günümüzden 12.000 yıl öncesine tarihlenen çanak çömleksiz Neolitik döneme ait bir inanç merkezidir. 80 dönümlük alana sahiptir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca 2005 yılında birinci derece arkeolojik sit alanı ilan edilmiştir.
Urfa Kalesi.
Milattan önce 10.000 yıllarına ait Neolitik bir alan üzerine kurulduğu tahmin edilmektedir. Kalenin yanı başında çıkarılan ve Şanlıurfa Müzesi'nde sergilenen 12.000 yıllık Balıklı Göl heykeli ve kale alanı vardır.
Kaleyle ilgili kabul edilen görüş milattan sonra 812 ve 814 yılları arasında Abbasiler döneminde yapıldığıdır.
Atatürk Barajı.
Gövde dolgusu bakımından dünyada 6. Türkiye'de 1. en büyük barajdır. Türkiye'deki elektrik üretimini arttırmak ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki 9 ili kapsayan tarım arazilerini sulamak amacıyla 1958 yılında Fırat Nehri'nden yararlanarak yapılmıştır.
Halfeti.
Milattan önce 855 yılında Asur Kralı 3. Salmanasar tarafından zapt edildiği zaman Şitemrat adını taşıyordu. Sular altında kalan eski Halfeti'de Rum Kalesi ve Aziz Nerses Kilisesi bulunmaktadır. Taş ustalarının yaptığı evlerde oldukça dikkat çekicidir. Sular altında kalan büyük bir kısmı olmasına rağmen hala doğal güzelliğiyle insanları kendine çekiyor. Beni de kendine çekti. 3000 yıllık tarihi olan Halfeti ilçesine en sakin yer ünvanı verilmiştir. Ya
Şanlıurfa Arkeoloji ve Mozaik Müzesi.
1948 yılında tarihi eserler bir araya getirilmeye başlanmış. Fakat müze 1969 yılında açılmış. Asur, Babil ve Hitit gibi çok eski medeniyetlere ait taşların bulunduğu bir müzedir. Eski çağlardan kalma tarihi eserler Göbekli Tepe'ye benzer yapı içerisinde sergilenmektedir.
Rizvaniye Camii.
Balıklı Göl'ün hemen ucunda bulunan tek minareli cami. Eskiden Bizans döneminde Rizvaniye Camii'nin olduğu yerde Saint Thomas adında bir kilise varmış. Ama Osmanlı döneminde 1716 yılında onun yerine bu cami yapılmış. Bence Balıklı Gölü zarifçe çevreleyen çok hoş bir yapı. <sighs>
Kümbet Evler.
Harran'ın en önemli mimari özelliği Mezopotamya'nın tarihi milattan önce 6000'li yıllara kadar giden kümbet evleri. Turulla denilen üst üste bindirme yöntemiyle inşa edilmiş. Kümbet evlerin özelliği kurak özelliklere sahip olan bölgede ağacın bulunmaması, dolayısıyla da yapı malzemesi olarak ahşap malzemenin kullanılamıyor oluşudur.
Yazın çöl sıcağında serin, kışın sert soğuklarda sıcak olabilme özelliğindedir.
Mutfak Müzesi.
Mutfak Müzesi'nde geçmişten günümüze oluşan Şanlıurfa'nın eski mutfak malzemeleri sergileniyor. 5 odası ve 2 su kuyusu bulunan ve geniş avlusu ile tarihi Urfa evlerinin vazgeçilmez örneklerinden biri. Şanlıurfa'da Mutfak Müzesi'nde ev hanımları Şanlıurfa'nın yöresel yemeklerinin kursunu da veriyor. Ama ben çok acıktım. Yemek, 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 yemek.
Tamam, anladım. Sen acıktın.
Evet, ben de öyle dedim. Acıktım.
Hadi biraz da yemeklerden konuşalım.
Yaşasın!
Şanlıurfa mutfağı, Halil İbrahim sofralarının kurulduğu kalabalık sofralardan neşeyle yemek yendiği, kişi sayısı arttıkça bereketin de arttığına inanılan, bu yüzden de misafir ağırlamaya çok önem verilen bir kültürün parçasıdır. Şanlıurfa yemekleri ise bol acılı ve baharatlıdır.
Urfa kebap, çiğ köfte, lahmacun, patlıcan kebabı, borani, ayran çorbası, bostana, pıt pıt, sarı çorba, sarımsak aşı, erik tavası, ekmek aşı, şıllık tatlısı, biber reçeli.
Hadi biraz da müzikten bahsedelim.
Halay türü yaygın olmakla birlikte Şanlıurfa merkezde oynanan dörtlü değnek oyunu, fasıl, kılıç kalkan ve bıçak oyunu, karşılıklı oynanan karşılama oyunlarıdır.
Halay oyunları.
Girani, düzzo, derik, dınlık, üç ayak, kımıl.
Tırge, lorke, teşi, Urfalıya mezelden gibi oyunlarıdır.
Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden. Vay!
Ne oldu Bayan Püskül?
Denize gitmeyecek miyiz?
Gitmeyeceğiz.
Ya!
Tamam tamam, şaka şaka gideceğiz.
Yaşasın! Bak yine elim ayağım titriyor Nenocuğum.
Bozova Çatak Sosyal Tesisleri.
Atatürk Barajı'nın hemen kıyısında yer alıyor. Tatlı tatlı yüzüyorsun. Balık tutabiliyorsun. Oh, Şanlıurfa çok sıcak Nenocuğum.
Sevdin mi Şanlıurfa'yı?
Çok sevdim. Daha gitmediğimiz çok yer var.
Haklısın. Peki haftaya nereye gitmek istersin?
Gaziantep. Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman, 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 eman.
Haftaya Gaziantep'teyiz.
Yaşasın! Bekle beni Antep. Ben geliyorum.
Antep'te deniz var mı?